Efendim abi.
Sen de bak.
Devam et.
Ben Bedirhan Karaman'ın babasıyım. Yaklaşık 14 aylıkken nefrotik sendrom hastalığına yakalandı. 5 seneden beri 4 Çelik Çocuk Hastanesi'nde sağlığıyla ilgili hiçbir gelişme olmadı. 2 seneden beri de İstanbul'da özel bir hastanede tedavisini sürdürmekteyiz. Bir ameliyatı gerçekleşti. Hastalığın tedavisi devam ettiğinden dolayı maddi boyutu bizi çok aştığından imkanlarımız el vermiyor. Bununla ilgili hayırsever insanlardan yardım talebinde bulunmak istiyorum.
Daha önce de ameliyat olmuştu herhalde kardeşimiz.
Evet.
<clears throat> Bununla alakalı tedavisi ondan sonra bir iyileşme dönemine girdi ama yine sıkıntı devam ediyordu herhalde.
Aynı şekilde devam ediyor.
O süreci bir anlatır mısınız?
O süreci ameliyat olduktan bir müddet sonra iyi gitti. Ama bağışıklık sistemini kazandıktan sonra tekrar aynı sıkıntılar tekrar nüksetmeye başladı. Bizim de İstanbul'a götürüp getirmemizdeki maddi imkansızlıklardan tedavisine yarım kaldı. Yarım bırakmak zorunda kaldık.
İlaçları pahalı herhalde.
İlaçlarını SGK dışarıdan almak zorunda kalıyoruz. SGK karşılamıyor. İlaçların fiyatları da çok meblağ olarak bizi aşıyor. O yüzden sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz.
İlaçları kullanamadığı zaman çocukta nasıl bir rahatsızlık oluyor?
Bedirhan'ın gözleri, karnı ve haya testisleri şişiyor. Yani bayağı bir şişiyor yani. İğne alması, albüm alması gerekiyor. Bu albümleri de SGK karşılamadığından dolayı dışarıda almakta zorlanıyoruz. CHP Gençlik Kolları Başkanlığı adı altında bize Bedirhan'la ilgili bir projeyle geldiler. Yardım kampanyası düzenleyeceklerini söylediler. Ulusal kanalda da yayınlanacağını dile getirdiler. Ama bize herhangi bir şekilde ne banka hesabına ne de elden olarak kaymakamlık haricinde kimse bize bir para yardımında bulunmadı. Yani bize ben bütün evrakları götürmeme rağmen bana 15 günden beri hiçbir açıklama yapılmadı. Halil Bey ilgileneceğini söylediği halde bana Halil Bey hiçbir bilgide bulunmadı. Bu şekilde duruyor yani. Özellikle CHP Gençlik Kolları Başkanı adı altında Melis adında bir bayan kardeşimize hiçbir şekilde yardım yapılmamasını talep ediyorum. Çünkü ondan gelen bize maddi veya manevi hiçbir şekilde bir şey gelmedi. Sadece bu haberler yapıldı.
Gazetelerde, yerel gazetede çıkmasına rağmen güvenlik sebebiyle sadece kendi numarasını verdik. O ilgileneceğini söyledi. Ama ona rağmen bize herhangi bir yardım, herhangi bir banka hesabımıza gelen hiçbir şey yok. Kendisi talep etti. Ben kendisinin numarasını verdim. Verdiğim numaraya da şu anda ulaşamıyorum.